Gorante'nin sunduğu Danışıyorum devam ediyor.
Sevgili seyirciler, bu haftaki konumuz sağlık sigortaları. Avrupa'daki sağlık sigortaları ki en çok vatandaşımızın yaşadığı Almanya'da en önemli konulardan bir tanesiydi. Bununla ilgili de gelen elektronik postalardan bir tanesi ki Ayşe Saya hanımefendinin Almanya'dan genel anlamda cevaplamak istiyoruz. Soru şöyleydi. Babası Türkiye'ye kesin dönüş yapıyor Ayşe hanımefendinin. Demek ki Türkiye'ye kesin dönüş yapmayı düşünen bir kişi emekli, Almanya'dan emekli ise veya Avrupa'nın bir şehrinden Türkiye'ye dönüş yaptığı zaman sağlık sigortası durduruluyor. Sorum şu diyor, tekrar Almanya'ya gelirse bir iki sene sonra o da A O K'dan sigortalıymış. A O K var, B K K T, başka birçok kuruma var.
Fark etmez, evet.
Tekrar sigortalı olabilir miyim? Ben önce şunu öğrenmek istiyorum. Bir defa emekli sandığı sigortası kişi emekli olduğu zaman Türkiye'ye döndüğünde kesin dönüş yapınca Almanya'daki e, hizmetlerini alıyordur da Türkiye'de almaması için kesiliyor mu? Var mı böyle bir uygulama?
Şimdi bayanın sorusuna geçersek e, bu sigortanın e, şu anda an, iki, ikili anlaşmayla Almanya ile Türkiye arasındaki anlaşma neticesinde nakli demektir. Yani buradan sigortalığımı alıp Türkiye'ye götürüyorum. Aslında sigorta primlerini Türkiye'deki aldığı hizmetler Almanya'dan ödenir. Babası eğer tekrar karar verip Almanya'ya geldiğinde Türkiye'den e, getireceği bir belge ile sosyal sigortalardan alacağı, yani so sağlık e, sigorta kurumu artık oradan alacağı bir belgeyle tekrar Almanya'da gelip normal olarak e, sigorta kapsamına alınır.
Evet. Burada şöyle bir durum çıkıyor. O zaman bizim kırk elli yıldır burada olan emeklilerimizin boşuna Türkiye'ye dönmek istememeleri ortaya çıkmış oluyor. Türkiye'de çünkü sağlık reformu ile birlikte sigorta sistemi yeni oturmuş oldu.
Evet.
Gerçi gittikçe de güzel hizmetler veriliyor ama hakikaten Avrupa'da en iyi hizmeti veren, hatta Amerika'dan bile iyi denen Almanya'nın bir sigorta sistemi var. Şimdi ben o zaman emekli olmuşum. Türkiye'ye kesin dönüş yapacağım. Yıllardır çalış. Türkiye'den benim sağlık sigortam işlemesin. Yani bu bir farklılık. Bunun bir çözüm yolu yok mu?
Türkiye'de sizin sağlık sigortanız işliyor.
Ama vatandaşımız diyor ki emekli san sağlık sigortasını durduruyor. Durdurduğu zaman orada faydalanamayacak anlamı.
Hayır hayır.
Ya da yanlış bilgi sahibiler.
E, hayır hayır şöyle e, kişi buradan e, sigortasını nakil ettirdiği zaman Türkiye'ye, Türkiye'de hizmetlerini alıyor.
Görecek.
Eğer buraya gelip tekrar burada kalma kararını verdiğin zaman otomatik olarak sigortasını tekrar Almanya'ya taşımak zorunda.
Güzel.
Burada taşıma olayı var. Başka bir şey yok. Hakkını kaybetmiyor Almanya'daki.
Çok güzel. O zaman şunu söylemek istiyoruz. Türkiye'den Avrupa'da emekli olup da Türkiye'ye giden bir kişi unutmayacak ki sigortasının aktarımını da oraya yaptıracak. Yani kesin dönüşünü bir kayıtla bildiriyor. Bildirmedikten sonra, orada bir işlem yapmadıktan sonra sigortadan faydalanmıyorum diye bilmiş oluyorlar. Öyle değil mi?
Evet.
Tamam. Peki Bir iki sene sonra tekrar buraya gelmek istediğinde de sigortalı olabilir.
Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Bunu öğrenmiş olduk.
Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Ee, Kemal Deli Çavuş Beyefendi'nin yine e, onu örnek alarak Almanya geneli söyleyelim. Ee, ben de diyor sağlık kasası üyesiyim. Mart'ın yirmisinden itibaren aylık benden sekiz euro, belki bu daha farklı olanlar da vardır. Katkı payı adı altında bir ödeme istediler. Yaptığım araştırmalarda başka kasalarda böyle bir uygulama yokmuş. Sorum şu diyor. Şimdi aylık zaten sizin sigortanız ödeniyor, bellisiniz. Kişi işsiz olabilir, emekli olabilir. Bu durumunu belirtmişlerdir herhalde ki vatandaşımız işsiz. Yani kendisinden sigortasının, mecburi sigortasının katkı payı isteme hakkı var mı?
Var. Eğer e, son sağlık reformunda e, sağlık sigortası primlerini artık devlet belirliyor. bir e, bir iki bin dokuz tarihinde sağlık fonu ortaya çıktı. Bu sağlık fonu neticesinde eğer herhangi bir sağlık kasası kurumu devletten almış olduğu ödenekle, para ile meydana gelen masrafları karşılayamazsa o zaman sigortalılarından iki alternatif sunar. Her, yani sigortalı başına değil, sadece normal sigorta kapsamında, yani ana sigortalıdan sekiz euro para isteyebilir. Veya diyebilir ki benim ana sigortalım kim? Aile sigortasındakiler bu kapsamın dışındadır. Ana sigortalıdan sekiz euroluk bir para talep eder veya kişilerin brüt maaşının yüzde birini talep etme hakkına sahiptir. Yani yeteri kadar alınan paranın yeteri gelmediğini e, belgeler ise sigortalılarından sekiz euro veya e, brüt maaşlarının yüzde birini talep etme hakkına sahiptir.
Hakları da sahipler.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Peki e, biz tekrar gelen maillerle cevaplamaya devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, bizlere bu ve bunun gibi sağlık sigortası ve bakım sigortaları ve varsa hastalık kasalarınızla ilgili problemler danisiyorum et samanyolu t v nokta e u adresine yazabilirsiniz. Vaktimiz el verdiği ölçüde cevaplamaya çalışacağız. Ee, bir de şöyle bir durum var. Sağlık kasalarına üyeyiz ancak doktorlarda sistemli olarak üç aydan üç aya bir de ödeme var. Yani doktora gidip aylık üç aylık muayene ücreti.
Evet. Muayene ücreti ödüyorsun. Evet.
Bunu bazı kasalar Befreiung, yani muafiyet diyelim, böyle bir uygulamaları da var ödemeyen. Evet. Bu her kasa için mi yoksa ne yapmak gerekiyor? Yoksa herkes ödemek zorunda mı?
Şimdi e, bir bir iki bin dört yılında e, kişileri on euro e, sağlık ücreti ödeme, daha doğrusu doktora gitmesi neticesinde her üç aylık periyotlarda on euro Praxisgebühr diyorlar veya muayene ücreti ödeme mecburiyeti getirildi. E, bunları on sekiz yaşını dolduran her kişi ödemek zorunda. on sekiz yaşının altındakiler ödemez.
E, veya erken tanı hizmeti aldığınızda, biraz önce belirttim ya, diş doktoruna gittiğinizde kontrol yaptırdığınızda ve er, aşıları yaptırdığınızda işte bu ücretleri sadece ödemediğiniz alanlar bunlar veya bir hanım hamileyse hamilelikle ilgili olan e, şeyleri var ise, e, hizmetler alınacaksa bunlar on euroluk e, muayene ücretini ödemezler. Muafiyet belgesi nasıl alınır? E, muafiyet belgesiyle bizim vatandaşlarımızın en çok sıkıntı çektiği olay orada zaten. E, evrakları toplamıyorlar. Yani kendilerinin ödemiş olduğu, e, ilaçlar için ödemiş oldukları katkı paylarını toplamıyorlar. Toplamadıkları için de öncelikle siz brüt gelirinizin yüzde birlik, eğer kronik hastaysanız yüzde birlik kısmını veya değilseniz yüzde ikilik kısmını ödemek mecburiyetindesiniz. Bu işte dedim ya, iki bin dört yılındaki hayata geçirilen sağlık reformuydu ve sigortalar açısından benim şahsi görüşüm en dezavantajlı olan sağlık reformuydu. Ondan sonraki sağlık reformları gerçekten sigortalı açısından çok iyi reformlar. Sigortalıyı düşünen, daha doğrusu sigortalının daha iyi faydalanmasını sağlayan reformlardı. Ama iki bin dört yılındaki öyle değildi. Çünkü beraberinde finansiyel külfet getirdi. Yani kişiler ceplerinden daha fazla para ödemek zorunda, katkıda bulunmak zorundalardı.
Bu, bu Almanya mahsus muydu?
Bu Almanya'daydı tabii. Kesinlikle Almanya için yapılan bir sağlık reformuydu. Burada yapılması gereken olay, sadece vatandaşlara e, söylemek istediğim, katkı paylarını, daha doğrusu ödemiş oldukları paralarla ilgili olan belgeleri toplayacaklar. Brüt maaşlarının yüzde birini. Ben e, şöyle diyeyim, e, bizim vatandaşlarımız genel olarak, e, yani yaşlı vatandaşlarımız e, genel olarak e, sosyal yardım veya Hartz dört dediğimiz hizmetleri aldıkları için onlarda kırk üç euro sekiz sentlik bir kısım var. Eğer kişiler kronik hasta ise bu kırk üç euro sekiz sentlik kısmı geçen kişiler sağlık kasalarına başvuruda bulunaraktan bir dilekçe ile bu evrakları, daha doğrusu belgeleri götürüp ibraz edecekler ve kişilerin kendilerine muafiyet belgesi verilecek. Ondan sonra o yıl boyunca, daha doğrusu o yılın bitimine kadar herhangi bir katkı ücreti ödemek zorunda kalmayacaklar. Dikkat edilmesi gereken husus o. Sadece bir de brüt maaşınızdan unutulmaması gereken bir kısım var. Ben onu vermek istiyorum. Eğer yazmak isterlerse vatandaşlar yazsınlar. Yazmalarında bence fayda var.
Seyircilerimize iletelim. Siz söyleyin onu.
Ha, e,
Şu anda sevgili seyircilerimiz e, maaşlarıyla ilgili e, ve ek ödemelerle ilgili bir konuyu açıklamak durumundayız.
ha.
Dolayısıyla da bir kağıt kalemle bunu e, notlandırabilirler.
Ben e, ben o evet e, Öncelikle e, dişle ilgili olan muafiyet sınırını söyleyelim. E, eğer kişinin brüt maaşı tek kişi ise bin yirmi iki eurodan az ise,
Brüt maaşı.
iki bin on yılı için bin yirmi iki eurodan az ise kişi devletten, daha doğrusu sağlık kasasından alacağı ödenek yüzde elli değildir, yüzde yüzdür.
Evet.
Yani yüz lira yerine iki yüz liralı ödenek alır. Diş yapımı ile ilgili.
Bu ödenek diş yapımı ile ilgili.
Diş yapımı ile ilgili, evet.
Evet.
Eğer kişi evli ise eşi için de ekstradan üç yüz seksen üç euro yirmi beş sent
Alır.
hesaba katar. Hayır, para olarak değil yani e, limit olarak.
Vergi, vergide kullanılabilecek o zaman.
Vergi farklı. Vergide kendi öde, cepten ödediğiniz e, sağlık sigortasının ka- karşılamadığını siz vergide e, vergiden düşürebilirsiniz.
Peki bunu bunun vatandaşlara yansıması nasıl olacak? Şimdi para olarak almayacak. Hiz, hizmet olarak.
Para olarak almayacak, hizmet olarak alacak. Evet.
Tamam, bu kadar karşılık neticesinde tamam.
Sağlık, evet, sağlık sigortası e, belirleyecek.
Evet.
E, muafiyet belgesindeki sınır ise diyelim ki kişinin otuz bin euro brüt maaşı var. Bir eşi ve bir çocuğu var. E, eşi için dört bin beş yüz doksan dokuz euro otuz bin euro sınırından aşağı çekebilir. Yani e, bu iki bin on yılı e, şeyleridir, sayılarıdır ve bunu devlet belirler. A veya B kasası değil. Her çocuk için de yedi bin sekiz yüz euro otuz bin eurodan düşerek kendi e, şeyini, e, e, katkı payı sınırını belirlemiş olur. Yani persönliche Belastungsgrenze dedikleri olay var Almanya'da.
Şimdi ben
Bunu e, bununla ilgilenen kişiler bilirler. Bunu söylememdeki sebep nedir biliyor musun? Hesaplamada genellikle yanlış algılama olduğu için insanlar hakkı olan şeyi almıyorlar.
ama Necati Bey, şimdi bu mesela şu andaki verdiğimiz hesaplama bilgiler normal vatandaşımız seyrettiğinde e, açıkça aklında kalacak rakamlar değil. Bu daha ziyade işveren kısmını ilgilendiren değil mi? Yani değil ama şu var bakın.
İşveren değil, iş sigortalıyla sağlık kasası arasındaki kişi.
Kişi şimdi mesela ben
Bunu siz bilmek zorundasınız. İşveren bilmek zorunda değil.
peki bunu bildim. Bir, bir bakın şöyle bir şey. Benim brütüm şu kadar, bunu bildim. Bunun bana muafiyet belgesi olarak sağlayacağı nedir?
Siz muafiyet belirli, e, muafiyet belgesi, daha doğrusu persönliche Belastungsgrenze, yani sizin e, katkı payı sınırınızı kendiniz belirleyeceksiniz o zaman.
Nasıl anlayacağım?
Başka bir kişinin hesap etmesine gerek kalmayacak.
Gerek kalmayacak.
Çünkü siz size eğer brüt maaşınızın yüzde biri denildiğinde bu bilgiler verilmiyor. İnsanlar da bu bilgileri almadığı için otomatik olaraktan e, normal brüt maaşınızdan çıkartıp sonradan işleve sokacağınız kısmı bilmediğiniz için siz otuz bin euro aklınızda, otuz bin euronun yüzde biri üç yüz lira yapar, yüzde ikisi altı yüz lira yapar. Siz altı yüz liralık bir kısmı toplamadığınız için, daha doğrusu bir araya getiremediğinizi düşünerekten Benim yapmama gerek kalmaz diyorsunuz.
Peki siz muafiyet belgesi almasını herkese tavsiye ediyor musunuz?
Daha doğrusu kronik hastaların kesinlikle ve kesin ya herkesin alabilmesi, örneğin on gün hastanede yattığınızda gün başına on euro para ödemek zorundasınız.
Kronik hastaların önemli olan o.
Bu da yüz euro gibi bir paraya tekabül eder.
Tabii, tabii.
otuz bin liralık, biraz önce dedim ya, bir eşi ve bir çocuğu olan kişinin kronik hastalık orayı varsa yüz seksen üç lira yıllık şeyi vardır, katkı payı sınırı vardır. Eğer değilse üç yüz altmış liradır. Bunun yüz lirasını şu anda ödüyorsanız altıncı ayda da belki dört yüz liralık bir kısmına ulaşmışsınızdır. Belgenizi ibraz edersiniz. üç yüz küsür euronun üstündeki paranın kısmı artık otuz kırk lirası neyse kalırsa onu size sağlık kasanız verir, hesabınıza gönderir. Ondan sonra elinize bir muafiyet belgesi verilir. Senenin sonuna kadar da onu rahat rahat kullanabilirsiniz.
Çok kısa bir soruyla bir V T R'miz var, onu almak istiyorum. Peki doktor muayenesi için ödediğimiz praksis gebürlerinden de muaf olma durumu söz konusu mu?
Biraz önce dediğim işte bunları ilgilendiriyor.
Biz çekiliyor. İlgilendirici. O zaman kasaya müracaat edip kasadan da bu konuda net bir şekilde olup olmayacağını almaları lazım.
Evet, aynısı.
Çünkü bu bilgiyi nereden alabilecekler? Biz şimdi açıklamasaydık çoğu seyircilerimiz bilmiyor gerçekten. Ben inanın şu anda yayında öğrendim bunu. Yani mesela bu konuda epey bir çalışmam var. Ben de bir moderatör olarak program öncesi hazırlanıyorum. Ama inanın mesela hasta kasadaki bu muafiyet belgesiyle ilgili durumu ilk defa öğreniyorum. Peki gazeteci değil herkes. Vatandaşımız bunu o zaman sağlık kasalarının bilgilendirmesinden öğrenecek, öyle değil mi?
E, zaten onu e, sağlık kasaları iki bin dört yılında yaptı. Ben de şahsım adına iki bin dört yılından beri e, bu bölgede e, siz de takdir edersiniz ki elimden geleni yapıyorum.
Bilgilendir.
E, bilgilendirmek tabii insanlara bilgilendirmek. Ben e, bir yere gittiğimde veya bir konferansa gittiğimde inanın ki e, yüz kişi oturuyorsa bir kişi benim söylediğimi alıp bir yere götürüyorsa çok mutlu oluyorum. Önemli olan da o. İnsanlara faydalı olmak adına bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Necati Bey, bu düşünceniz çok güzel ama şu şöyle bir tablo var. elli yıla yakındır buradayız. Burada aynı zamanda devletimize düşen görev de var. Ateşeliklerimiz hepsi bu konuda, yani her eyalette, Almanya'da değil sadece, Avrupa'nın her bölümünde hastalık kasalarında vatandaşımızın hakları konusundaki bu en önemli haklarını hastalık kasayla ilgili bilgilendirici çalışmalar yapılması lazım. Ne, nereye kadar tam uzanabileceksiniz? Demek ki biz de zaman zaman programlarımızda bunu çözeceğiz. Şöyle yapalım. Ee, şimdi bir V T R'miz var. V T R'mizde vatandaşımız bakalım nasıl bizim bu hastalık kasayla ilgili bir soru sormuş. Ona göre devam edelim.
Oldu.
Ben Meryem. Türkiye'de sağlık sigortam geçerli mi? Ve Türkiye'de para ödemeden doktora gidebilir miyim?
Güzel. Kardeşimizin sorusu hemen hemen herkesi ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye'ye giderken ek bir sigorta yaptırıyoruz. Ya benim Türkiye'de hastalık kasam geçerli değil.
Evet.
Bütün hastalık kasaları Türkiye'de geçerli mi? Yoksa devlet, mecburi, özel ne diyorsunuz?
Ee, şimdi arkadaşımızın sorusu çok güzeldi. Bu en büyük sıkıntı verici soru. Zaten iki üç ay sonra Allah nasip ederse yaz dönemi geliyor. Vatandaşlar Türkiye'ye gidecek. Almanya'daki e, sağlık sigortasının Türkiye'deki geçerliliği mümkün. Daha doğrusu Almanya ile Türkiye arasında çok uzun sürelerden beri ikili anlaşma var sağlık alanında. Sağlık alanındaki mecburi hizmetleri, mecburu yani Notfallleistung dediğimiz olayları Türkiye'den Almanya'ya turist olarak giden, daha doğrusu bizim kendi vatandaşımız alabilme hakkına sahip. Eğer özel doktora giderse ne olur? Öncelikle bulunmuş olduğu bölgede devlet sağlık sigortası kurumu yok ise özel sağlık sigortası kurumuna elbette gitmek zorunda. Başka hiçbir alternatifi yok, yoksa e, ona gidebilir ve e, cebinden öder ve cebinden ödedikten sonra yapması gereken en güzel şey denkleştirme dediğimiz bir olay var.
Ama cebinden öder ücretini.
Yani elindeki e, almış olduğu yurt dışı sigorta belgesi, yani Auslandskrankenschein dediğimiz belge var. Yani buradan alıp giderken
Yani yurt, bu, Ausland biz Almancasını söylüyoruz da diğer Avrupa ülkelerindeki vatandaşlarımız da hastalık kasalarından Türkiye'ye giderken Türkiye'de geçerli olmak üzere bir kağıt alacaklar.
İkili anlaşmalar neticesinde, evet ikinci anlaşmalar neticesinde verilen belgeler var.
Neticesinde. Evet.
O belgeleri e, sosyal güvenlik kurumlarına götürür, ibraz ederler. Yapmış oldukları masrafların da Sosyal Sigortalar Kurumu'ndaki denkleştirmesini alıp eğer e, şeye dönerlerse, bulunmuş oldukları ülkelere dönerlerse o zaman o denkleştirme neticesinde sosyal güvenlik kurumlarında ödenilebilecek miktar belirlenir. Kişiye o miktar otomatik olarak ödenir.
Yani denkleştirme sonucunda alıp vereceği belli olur.
Denkleş, evet, çünkü özel sigorta Almanya'da da siz özel bir doktora gidemediğiniz için bunu bir istiyorsanız bir örnekle ben size anlatmaya çalışayım.
Evet.
Örneğin özel bir doktora gittiniz, yüz euro para ödediniz.
Evet.
Ama normal e, Sosyal Sigortalar Kurumu'nun doktoruna veya devlet hastanesi kurumuna gittiğinizde ödediğiniz miktar elli lira olarak veya yetmiş lira olarak gördüğünüzde otuz liralık veya elli liralık bir şeyiniz olur. E, kısım eksikliğiniz olur. Bunu da neyle karşılayabilirsiniz? Özel sigorta, biraz önce programın başında da belirtmiştim ya, devletin size vermiş olduğu bazı kanunlar vardır. Onların çerçevesi vardır ama içini doldurmak size kalmıştır. Veya bir bir iki bin dört yılında devlet kasalarının diğer özel sigorta kurumlarla beraber Çalışabilme hakkı var. Ya özel sigorta kurumları üzerinden veya sağlık sigortalarının kendi yapmış olduğu veya kendi müşterilerine özel sigorta hizmeti var. O özel sigorta hizmetlerini de yaptırırlarsa çok cüzi miktarlar, inanın ki altı liraya on liraya sigortalar yaptırılıyor.
Mesela bu Almanya'nın otomobil kurumlarından bir tanesi var. En çok üyesi olan. O mesela seyahat için giderken, hatta Türkiye'de vatandaşlarımız arasında bilinen şöyle bir durum var. Ben Türkiye'de bir kaza Allah korusun veya bir doktorluk bir durumum olsa hemen helikopter geliyor, beni bulunduğum ülkeye geri götürüyor. Bunu zannediyor ki vatandaşlarımız kendi kasamın dışında özel sigorta yaptırmadan da alabiliyorum. Bu mümkün mü?
Hayır, hayır.
Evet.
Yani Türk e, vatandaşın e, şu anda Almanya'daki devlet sigortasından almış olduğu hizmetler Türkiye'deki yapılan anlaşma neticesi sadece mecburi hizmetlerdir.
Mecbur hizmetler, acil durumlar.
Yani kişinin kişinin e, Türkiye'den Almanya'ya getirilmesi bu kapsamda değildir. Onun için de zaten kişinin özel sigorta yaptırmasında yarar vardır. Bunun için de otomobil kurumlarına gitmelerine gerek yok. Benim çalışmış olduğum kuruma üye vatandaşlar varsa bilsinler, çok cüzi miktarlarda. Ee,
Her sağlık kasası o zaman kendisi de yurt dışına gitmeden önce yapabilir mi bunu?
yap
Yapan da yapmayan da olur.
yaptırmalarında fayda var. Çünkü e, insanız netice itibariyle her şey başımıza gelebilir. Yaptırılmada muhakkak fayda olduğunu görüyorum yani.
Bu şunlar için de geçerli mi? Şimdi biz bu Türk vatandaşı olarak bunu konuşuyoruz. Bir Alman vatandaşı, vatandaşlarımızdan Alman vatandaşlar geçenler de olabilir de Alman'ın bir Alman, bir Fransız, bir Avrupalı Türkiye'de acil bir durumu onun dışında doktora muayene olmak istedi. O da ücret ödeyip denkleştirme yapmak zorunda mı?
Bütün, yani kanun kanun hepsi için geçerli.
Bütüne. Kanun böyle. Tamam.
Yani kişinin vatandaşlık statüsü çok önemli değildir.
Vatandaşlık statüsü önemli değil. Önemli olan buydu zaten.
Evet.
Fakat şu anda Türkiye'nin bu sosyal sigortalar, sağlık sigortası ve sağlık reformu çerçevesinde yapılan şeylerle e, nasıl bir gelişme görüyor musunuz? Yani e, eskiye göre bir farklılık var. Aynen Avrupa'daki gibi bir takım hizmetler alıyoruz. Görüyoruz şu anda gittiğimizde de.
Hizmet hizmetler alınıyor alınmasına da yani Türkiye'deki katkı payı olayı bence biraz insanların için çok aşırı derecede maddi külfet oluşturuyor.
Tamam.
Onu evet devlete iş düşüyor.
Devlete iş düşüyor burada.
Elbette ki ilaçlar için ödenen bir katkı payı vardı ama kişilerin doktora gittiğinde, her doktora gittiğinde buradası, buradaki gibi değil.
Şimdi
Yani e, her üç ayda bir on lira değil de her doktora gittiğinizde belirli miktar para ödeyecekseniz inanın ki zor bir durum yani.
evet. Bunu iyi ki söylediniz.
Orada.
Ben de mesela Türkiye izine gittim devrelerde fark ediyorum, bunu gördüm. Fazla niye Almanya'dan farklı diyordum. Anladım ki devletin biraz daha katkıda bulunması gerekiyor. Sevgili seyirciler, danisiyorum et samanyolu t v nokta e u adresine elektronik postaları göndermeye devam edebilirsiniz. Reklamlardan sonra cevaplamak umuduyla efendim.
Gorante'nin sunduğu DANIŞIYORUM reklamlardan sonra devam edecek.